Ride with the mob, hamdulillah. Check in with me and do your job. Berg is the name, Ben Baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane.
Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı.
Çok az kaldı. Yaklaşık seksen abonemiz kaldı şu anda. bin abone olduğumuz zaman çok güzel bir canlı yayın yapacağım. Ee, canlı yayın yapacağım zaman size bir video atarım ve canlı yayına
Yes, I don't.
gelirsiniz. Şimdi Sarko, e, Stego'muza saddle yaptım. Şöyle sarkolarımız var. Bir save'imizi alalım gene. Bir tane burada var. Şöyle evi koruyor. Bir tane de orada var. Onları koruyor. İki tane şöyle dinolarımızın arasına koyduk. Gördüğünüz gibi bayağı iyi sarkomuz var. Bir tane stego aldım. Bununla meyve kasıyoruz ve artık gerçekten ciddi oynamaya başladım hani. E, harbiden levelini adam gibi kasıyorum. Görevleri yapıyorum. Hayvan gibi level atlamaya başladım yavaş yavaş. Şimdi canım birazcık az biliyorsunuz. E, Sarko saldırdı neyse. Şimdi arkadaşlar Sarko çok fazla spam olduğu için
Nasip de varsa.
e, öldürmeye kıyamıyorum. Ben de tame'liyorum. Zaten dino'ya ihtiyacımız var. Şimdi iki tane bunları koruyor. Burada bir tane Stego var. Birazcık da Dilo'yla e, şey var, Dodo. Bir tane burada var. Dışarıdan gelen dinolara karşı e, güvenlik amaçlı koydum. Ve eve de yakın. Bir tane de arkadaşlar şunu yeni tame'ledim bu arada. Leveli birazcık düşük. Görüyorsunuz. Bunu yeni tame'ledim. Bu da evimizi koruyor bu şekilde. Burada tarım tarlamız var arkadaşlar, görüyorsunuz. Yalnız şimdi tarım tarlası için e, bir tane dışkı lazımdı. Onu alalım. Dinolardan bulabiliyoruz. E, bunda yok. Şuraya bakayım. Bu arada arkadaşlar aha gördünüz. Diloları işte bu yüzden alıyorum. Hem işe yarıyorlar hem de e, gerçekten attıkları asitle. Lan oğlum şimdi zamanı mıydı? Neyse. E, attıkları asit ile arkadaşlar gerçekten çok iyi bir şekilde damage veriyorlar. Bir de diğer dinozorları da çok kolay bir şekilde başlatıyorlar. O yüzden tavsiyem. Şimdi neyse. E, şunlara verelim. Burada arkadaşlar meyve yetiştiriyorum. Zaten meyve kasamıyordum. Şimdi meyveyi kasıyoruz ama sıkıntı yok. E, bu arada Sarko'cum seni öne alamıyoruz. Arkadaşlar Sarko'ya da şey yapacaktım eğer ama daha levelimiz yetmiyor sanırım. O yüzden yapmıyorum. Şimdi şunu atalım. Güzel. Bir de arkadaşlar şimdi şu Sarko'muzdan e, et falan varmış. Onları alalım. Şunu alalım. Şunu da birazını alalım. Güzel. Şunu da alalım. Güzel. Şimdi arkadaşlar Sarko'ya yetmiyor. Gördüğünüz gibi bir tane de bundan var. Şunu da alalım. <clears throat> Lazım olacağı için. Bunlarla arkadaşlar tarım tarlamızı da bu şekilde yaptım görüyorsunuz. Ee, şöyle sudan aldığım. Şimdi bunları arkadaşlar çok iyi bir şekilde geliştireceğim. Ee, bayıltıcı ok da yapıyorum bu arada. Yani balsamım da var. Balsam da aldım. Bayağı e, geliştim anlayacağınız. Yani iki üç gün içinde bayağı iyi geliştik. Şimdi şöyle bir küçük bir base'imiz var. Burayı ileride büyüteceğim. Şunun içini açalım. Şimdi bunu arkadaşlar birazcık e, şunları atalım. Güzel. Şimdi birazcık şey kasacağız, meyve. Bakalım burada narkotik var mı? Narkotik yok ama tohumu var. Tamam. Şimdi şunun içini açalım. Arkadaşlar balsamımı göstereyim. Balsam burada. E, bunu kullanacağız. Şimdi şunları komple ben bir alayım. Şunu da alayım. Şimdi arkadaşlar bunları komple içine atıyoruz. Bu şekilde yapmamın sebebi e, kırklık yapıyorum. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şu çürümüş eti de alıyorum. E, şunu atıyorum. Okey, hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi şunları da atalım hatta.
İçinde kalsın. Tamam. Burası iyi arkadaşlar şimdi. E, şunun içine atalım. Birazcık meyve kasalım. Bayıltıcı okumuz var görüyorsunuz. elli sekiz tane olmuş. E, kömürleri de saklıyorum burada kullanacağımız için. Şimdi şunu da atalım. Güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar bayağı geliştim. E, dinolarımı da geliştiriyorum. Şimdi ileride Spino teminleyeceğiz. E, Spino'yu da niye teminlediğimi söyleyeyim. Çok işe yarayacak, bir de denizde olması gerçekten denizdeki işimizi kolaylaştıracak. Zaten sarkolarımız çok hızlı ama olsun gene de. Onları da aldık. Bu arada arkadaşlar şu sarkolar kendi düzenlerini kendileri aldı. Yani ben yaptırmadım. Ama gerçekten çok iyi düzen aldılar. Yani ben çok beğendim. Şimdi boş yapmayalım birazcık. Narko kasalım. Gel bakalım. O ne? Ha, Pterodon. Ha bu arada arkadaşlar bir tane kuşla teyimledim. Pelagornis diye okunuyor. Onu teyimledim. Neredesin lan kuş? Sanırım burada bir yerdeydi. Evet burada değil. Bakayım buraya. Neyse arkadaşlar teyimledim yani, <laughs> yalan yok. E, bulursam belki gösterebilirim. En son buralarda bir yerdeydi ama şu an göremiyorum. Garip. Yani. Aa arkadaşlar şurada gördüm. Körüm ya ben. Harbiden. Yani gözlerim hafif bozuk arkadaşlar ama bu kadar bozuk olduğunu tahmin etmiyordum. Doğrusu kendisi şöyle yeşil olmuş. Gördüğünüz gibi bu da bizim kuşumuz. Yani şöyle levelini de verelim. Ver bakayım şunu. Şşt. Oğlum. Ver lan. Görüyorsunuz arkadaşlar bunda uçuyordu, yakaladım. Bu kuşun diğer kuşlardan özelliği şu. E, çok hızlı gerçekten. Yani e, bayağı bir hızlı Argentavis yarışabilir diye umuyorum. Zaten full hız basıyorum kendisine. Bir de bu kuş arkadaşlar suda durabiliyor. Normalde oyundaki bütün kuşlar Quetzal da aynı şekilde sanırım. E, suya giremiyorlar ama bu suyun üzerinde durabiliyor. O yüzden bunu aldım. Bir de e, galiba bu kadın cinsiyette, bakalım. Tamam. Ben bunun kadın cinsiyette olduğunu biliyordum arkadaşlar. Şimdi şuna binip biraz meyve kasıp geliyorum. Şöyle binelim. Hadi. Geliyorum. Evet geldim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde kasalım. Ben birazcık kastım. Ama birazcık daha kasmak gerekiyor. Şöyle kapatalım. Bu ne ya? Hop. Görüyorsunuz arkadaşlar birazcık yavaş ama yapacak bir şey yok. Bununla kasılıyorum. Sarko'yu da yapacaktım ama arkadaşlar Sarko'nun e, leveli yüksek yani. Eğerinin leveli yüksek daha doğrusu. O yüzden birazcık daha geçmek gerekiyor. Şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar mağarada şey varmış. E, kırk ayak var. Abi asit gibi bir şey atıyor. Şeyi eritiyor ya zırhı. Yani benimki de deri olunca tabi. Geçmiş olsun. İçimden geçti. Bir de bir sürü titana bağı var. Onun için bir raptor düşünüyorum. Çünkü Sarko çok büyük. Ve raptor iyi. Bir raptor düşünüyorum arkadaşlar. Onu e, temlersem. Şu anlık bulamadım raptor. Daha doğrusu bir tane buldum ama benim yavladığı için şu an bir daha aramadım. O yüzden birazcık gelişiyoruz. Güzel. Aslında çok zor değil arkadaşlar ya. Bir tane bolan var zaten. Ee, birkaç tane bayıltıcı okla bayıltırız ama sonraki bölüme olacak o büyük ihtimal. Bu bölüm hem dinolarımı göstermiş oluyorum hem de e, birazcık bayıltıcı ok yapacağız. Çünkü bundan sonraki bölümde e, şey evcilleştireceğiz arkadaşlar. Spino. Böyle. Tabii ki levelleri çok yüksek olmuyor. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar zorda oynayınca gerçekten çok zordu. Şimdi kolayda oynuyorum. Oyun harbi kolaylaştı ya. Gerçekten çok zordu. Hani o kadar oynuyordum mesela hiç level gelmiyordu. Bunda mesela o kadar oynamama rağmen hemen hemen bütün leveller geliyor. Güzel. Şuradan git lan. Ha şunu da mı alacaksın? Al bakayım. Güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar gerçekten çok iyi oldu bunun eğerini yapmam. O ne lan?
Hadi dokuz. Arkadaşlar bunu da biliyorsunuz zaten. E, videosu vardı. Bölüm sekizde teyimlemiştik. Bizim dinoların içine giriyordu abi. Ben de bizim yanımıza aldım. Artık bizden oldu o da. İstediği yere gidebilir. Bu arada abi hala... Aa, bir tane sarko. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar sarkolara bakıyorum. Çünkü hem dinoları hem evi koruyorlar. Yani önemliler. Bir de arkadaşlar sarkolar var ya gerçekten hani e, deniz canlısı olmasına rağmen çok hızlı bir şekilde geliyor yanımıza. Karadayken bile. Bir de arkadaşlar hani e, sizden uzakta kalsın öyle bir geliyor ki mükemmel ya. Hani mesela böyle bir dinozor size vursun. Geliyor arkadaşlar hızlı bir şekilde bir dalıyor. Üf, mükemmel. Bir de özel hareketi var. Takla atarak atıyor. Yani tavsiye ederim. Şu an daha deneyemedim o hareketini ama belki eğerini yapınca deneriz. Şunu şöyle kasalım. Bu arada arkadaşlar şey, yani saman da kasılabiliyoruz. Yani ağaç yok şu anda, neyse. Görüyorsunuz. Bunun sayesinde arkadaşlar tohum da çıktı. Yani tohum da aldım. Bu tohumlarla da e, kendi meyvelerimizi yetiştiriyoruz. Zaten base'imizi görüyorsunuz. E, bunu da odundan bir base'e çevirmeyi düşünüyorum. Çünkü şu anlık çok iyi malzememiz yok. Ama odundan bir base'e çevireceğim. Yani öyle bir fikrim var şu anlık. Şöyle daha büyük, daha güzel bir şey yapabiliriz. Ama şu anlık iyi böyle. Bu arada şu sarkolar da çok iyi değil mi ya? Gerçekten çok seviyorum ikisini de. Şöyle inelim. Tamam. Bu arada arkadaşlar bunları çiftleştir demiştiniz. Ben öyle düşünüyorum ama e, zaten bu civarda spawn oluyorlar. Bir de hani şimdi bunun yavrusunu yapsam çok zor bir şekilde işte büyüyecek, bir sürü etecek. Gerek yok, o yüzden uğraşmayacağım. Onun yerine mağaraya falan gideriz abi. Şimdi zamanımızı öldürmeyelim. Şimdi arkadaşlar şunları topluyorum. Bunları kullanacağım abi. Hatta bir tane şey alabiliyor muyuz? Ver bakayım şunu. Bunları topluyorum arkadaşlar. Bunlar e, şey de büyüteceğim. Tarım tarlasını kocaman bir tarla yapacağım. Belki sera da yapabiliriz. Şu narkotik çok önemli. Şunu da ver. Güzel. Kalanlar da sende kalsın. Şunu da öbürüne verelim abi. O da acıkıyor, yazık. O sarkomuzun leveli gelmiş. Normalde arkadaşlar damage damage hız veriyordum ama e, canlarını birazcık yükseltelim. Şöyle bir canları birazcık yüksek olsun abi, şimdi önemli. O şunu alalım. Şunu da ver. Güzel. Aldık arkadaşlar. Şimdi şuna da birazcık vermem lazım. Meyvemiz. Şöyle bakayım. Görüyorsunuz arkadaşlar, verdim. Şimdi geri geldim. E, ara ara videoyu durduruyorum. İşim çıkıyor bazen, o yüzden şimdi geldik. Şimdi arkadaşlar şunlara da bir bakalım. Yani meyve vermemiş. Daha mı olsun? Belki birazcık verebilir. Yani tamam, sıkıntı yok. Şunlara narkotik ekmiştim. Bir bakalım. Narko veriyor mu? Yok, daha vermiyor. Zaten sıkıntı değil arkadaşlar. Ee, bir iki saat önce falan ekmiştim bunlar ama güzel, büyümeleri iyi. Suyumuz güzel. Bunları arkadaşlar ara ara kontrol ediyorum bu şekilde. Çünkü bazen dinolar falan saldırabiliyor. O yüzden damage yemesini istemem. Bu arada hala pişiyor musun? Tamam. Bizde et var mı? Yok. Şunları ver bakayım. Bu pişenler de pişsin. Şimdi arkadaşlar çürük etlerimizi falan atalım şuraya. Güzelce bir işimizi yapalım. Sen Şunu da al. Şunu da al. Güzel. Narkotikleri craftliyorum. Bu arada bayıltıcı okumuz açık biliyorsunuz. Neyse şimdi tohumlar için ayrı bir sandık yapacağım. Bakalım sandık craftleyecek malzememiz var mı? Hmm, ne lazımmış lan bunun için? Saman. Tamam, saman kasılalım. Şimdi arkadaşlar bu tohumları biriktirmek istiyorum. Çünkü hem tarım tarlasını yapacağım hem de e, tohumları arkadaşlar gerçekten hani iyi kullanmak gerekiyor ve çok yer kaplıyorlar. Bu arada dilolarımıza şey vereceğiz. Lan oğlum ben acıkmış mıyım? Neyse birazcık yerim lan. Görüyorsunuz arkadaşlar biz hani dinolara veriyoruz, kendimiz yemeyi unutuyoruz. Şöyle yiyelim. Güzel. Şimdi azıcık şundan kasalım arkadaşlar. <clears throat> Pardon, kusura bakmayın. Bazen sesim kısılabiliyor. Niye ben de bilmiyorum. Neyse gidelim şöyle. Güzel. Şimdi arkadaşlar bir de Spino'yu eğiteceğim biliyorsunuz. Yani tekrardan söylüyorum. Ama bu bölüm çok bir şey yapamıyorum ama e, video dışındayken gerçekten bayağı iyi çalıştım. Hani az çok belli oluyordur. Bir de e, şunlara levellerini verelim. Bunlara arkadaşlar şey hasar veriyorum. Attıkları asit ile bayağı iyi can götürüyorlar ya. Yani hepsine hasar, hız, hasar, hız veriyorum. Bazen can da veriyorum ama genelde hasar veriyorum. Şu çürümüş eti de alalım. Bunlardan da arkadaşlar etleri alarak şöyle bayıltıcı ok yapalım. Damage. Görüyorsunuz damage'lerini bayağı yükseltiyorum. Hep damage'e veriyorum zaten. Bunlar hızlı. Oğlum Dodo. Bir dakika şu Dodo ittir hele. Dodo uzaklaş. Neyse dur bakayım. Hı. Bunun da leveli var işte. Hı. Şöyle şeyini verelim. Güzel. Bir bakayım bunun içinde et yok. Etimiz var mı? Yok. Bir de arkadaşlar bunlara yemlik yapacağım ya. Her birini böyle yem vermek çok zor oluyor. O yüzden bir yemlik yapacağım. Tamam bunda da yok. Hızlı ölüm mü? Bu benim arkadaşlar ilk şeyim ha. Dilophosaurus'um şu. Hafif yeşil olan. Şuna bakalım. Damage. Görüyorsunuz damage'ler zaten e, bayağı yüksek. Şunu alayım. Güzel. Şuna bakalım. Level'in gelmemiş. Bunun gelmiş mi? Lan Dodo uzaklaş lan. Vuramıyorum da. Sen gel bakayım Dodo elime. Tamam zıpla. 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 Gel bakayım. Dodo sen burada dur. Kaçma. Bu arada iki tane Dodo'muz vardı ama sanırım birisi yok. Neyse. Şimdi arkadaşlar gidelim hemen evimize. Hop aç bakayım oğlum kapıyı. Şöyle F P S'e geçeyim. Üçüncü şahıs gerçekten çok kötü ya. Altı meyvemiz kalmış. Gömelim. Açıl oğlum. Lan. Heh, iyi. Bazen arkadaşlar böyle bug'a girebiliyor yani fail oluyor ama olsun. Şimdi şuradan birazcık alalım be. Bizim de hakkımız. Şunları da alalım. Bunlar arkadaşlar şimdi ben ayrı bir sandığa koyacağım. Zaten aslında çoğu gerekli değil ama işte e, narko, stimberry bunlar gerekli çünkü e, uyarıcı falan da yapacağım. Uyarıcı da arkadaşlar bayıldığımızda bizi kaldırıyor işte. O yani onu da yapacağım. Şimdi şundan bir tane daha craftleyelim. Tamam. Görüyorsunuz arkadaşlar yavaş yavaş burayı dizayn ediyorum bu şekilde. Şimdi bir tane de şuraya koyalım. Şöyle şuraya koyabilirsek. Zıpla bakayım. Bunların koyma yeri çok önemli. Şöyle bir koyabiliyor muyum?
Hmm. Koyabilmem lazım aslında ama. Güzel. Tam şuraya yerleştirirsem. Hadi oğlum. Arkadaşlar koyup geliyorum. Çok uzun sürecek belli oldu. Arkadaşlar iki saat uğraşın sonucunda buraya koymayı, yani buraya koymayı beceremedim. O yüzden şuraya koydum. Neyse çok bir şey fark etmiyor zaten. Ya burayı değiştireceğimiz zaman yerini değiştiririz. Şimdi tohumlar çok önemli. Yalnız tohum dedik. Şu arkadaşlar bu tohumları ekerek daha iyisini yapacağız. Şimdi meyve kasılmak bir yere kadar. Hani ondan sonra çok fazla gerekiyor. Güzel. Narko tohumu çok önemli arkadaşlar. Şunu da atalım. Şunu da atalım. Bunlar çok önemli tohumlar. Bunların sayesinde meyveler kasılabileceğiz. Güzel. Bu arada arkadaşlar mısır, işte havuç, o tohumları da üretebilirsek çok iyi olacak. Çünkü gerekli. Şimdi şunun için açalım. Güzel görüyorsunuz bayağı kasıldık. Şunları da atalım. Bunları bir narkobeteye çevir bakayım. Güzel. Şimdi arkadaşlar şunun içine bakalım. Belki burada çürümüş etimiz varsa alırız. Güzel bir tane var. Şöyle. Bu arada gördüğünüz gibi bayağı iyi itemlerimiz var. Şimdi şunu atalım. Şunu da al. Şunu da al. E, ok craftleyebiliyor muyuz? Craftle bakayım. Ne lazım? Saman, flint, fiber. Ben alıp geliyorum arkadaşlar. Bu arada e, fiber için oranımız açılmadı. O yüzden birazcık beklemedeyiz.
Nasip de varsa.
Şöyle durdurayım geleyim. Evet şimdi arkadaşlar bayağı bir saman kasıldım. Hemen gidelim base'imize. Bunları base'e koyacağım. Bir de ok craftleyeceğim. Artık hani bu bölümü de bitiririz. Bu arada yirmi dakika olmadı. Bugün birazcık erken şey yaptım. Yani çalıştım bayağı. O yüzden olmadı. Öbür bölüm biliyorsunuz bayağı uzun olmuştu. Şimdi hemen craftlemeye başlayalım. Önce biz kendi envanterimizde bir craftleyelim. Dur lan. Şöyle gel bakayım. Evet bayağı kasıldık. Yani bayağı craftleriz. Güzel. Bunlar craftlensin. Şurada bakalım ne var. Güzel on altı tane varmış. Şuna bakalım. iki tane yeni gelmiş. Şunları bana ver. Bakalım arkadaşlar bir belki vardır. Şu Sarko'ya bakalım. Güzel. Bir tane de olsa arkadaşlar Dino'yu bayıltmaya yetecektir. Ver bakayım. Sarkolarda arkadaşlar et olduğu için büyük ihtimal hepsinde vardır. Şimdi bunu da canına verelim. Güzel. Hop iki tane çok iyi. Bu arada arkadaşlar bu Sarko'nun level animasyonu çok iyi ya. Ağzını açıyor böyle kükrüyor. Aslan gibi. Çok hoşuma gidiyor o yüzden. Bunda var mı? Bunda yok. Bu arada şunun birazını ver bakayım bana. Bunda var mıydı et? Tamam bunda on bir tane var. Şunda çok az var. Evet bununki gerçekten az. Sen şunu al. Ee, şunu da al yeterli.
Bunu da verelim. Bunlar arkadaşlar et vermezsek ölüyorlar. Tamam, bunda varmış zaten, yeter. Kalanını da biz yiyelim bari. Pişirelim. Açıl. Evet. Buna bakalım. Güzel. Şunu da ver. Şunu da ver. Şunu atalım. Şunu alalım. Ee, odunumuz var mı? Odun da var. Bu güzel. Bunları pişirelim arkadaşlar. Bunları pişire pişire kendimize stokluyoruz. Şöyle bakalım. Şimdi bu stok eti de şu öbür etlerin üzerine atalım. Ne fazla lan burada? Güzel bir şey fazla değil. Şunu bana ver. Sen şunları al. Okey. Güzel. Şimdi arkadaşlar son kez yedi tane de narkotiğimizi craftleyelim. Bunların arkadaşlar yani bunların sayesinde oklarımızı bayıltıcı hale getiriyoruz ve e, dinolarımız için çok iyi bir şekilde baygınlaştırıcı yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane de yayımız var normal. Bunları halledeceğim şimdi. Şunları ben alayım o zaman. Bunlar craftlenene kadar. Açalım. Şimdi arkadaşlar bayıltıcı ok burada, bunu craftliyoruz hızlı bir şekilde. Güzel. Bayağı okumuz var arkadaşlar. Bu şekilde craftleyelim. Şu anda bayıltıcı oka çeviriyoruz. Yapımı da bu şekilde. Hard panelde bayıltıcı yapıyoruz. Narkotik. Sonra bunları okumuza ekliyoruz. Ver şöyle birazcık daha. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde yaptık. Şöyle birazcık daha. Bunda var mı? Güzel. Bitmiş arkadaşlar. Bayağı iyi okumuz oldu ya. Bunlar bayağı işe yarayacaktır. Şöyle birazcık da şundan alalım. Evet arkadaşlar geldim. Hepsini yaptım şöyle güzelce yaptım ve içine koydum. Toplam seksen tane okumuz olmuş oluyor. Birazcık da elimizde var. Şunları da atalım. Bu arada arkadaşlar bu barut, e, kömürleri topluyorum. Bunlarla barut yapacağız. Bu barutlar sayesinde de e, şey yapacağız arkadaşlar. Mermi, silah yapacağız. Onlara da e, az kaldı yani yapacağız. Şimdilik şunları bir atalım. Güzel. Şimdi arkadaşlar şunları da koyalım. Bunun içine koy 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 çabuk. Mükemmel. Güzel. Şimdi arkadaşlar azıcık da yani saman kasmamız gerekiyor. Gel bakalım Stegocum. Bu arada arkadaşlar şu iki Stego'nun cinsiyeti de, yani bu ikisinin cinsiyeti de kadın. Bunları o yüzden çiftleştirmeyeceğim. Görüyorsunuz. Şimdi aksiyon arardım ama aksiyon yok arkadaşlar. Bir de Sarko'nun yerini yaptığım zaman Sarkolarla gezeceğiz. Gerçi Raptor'la da gezebiliriz ama Raptor ağırlık taşıyamıyor arkadaşlar. Öyle bir noobluğu var. O yüzden sevmiyorum Raptor'ları. Yani tamamen ağırlık taşıyamadığı için sevmiyorum. Şöyle birazcık kasılalım. Çünkü arkadaşlar narkotiğe ve samana da ihtiyacımız var. Ağaç niye yok lan? Bayağı ot falan var. Heh, ağaçlar da var, iyi. Şunları toplayalım arkadaşlar. Bunlar önemli.
Ben burada ne yapıyorum anlıyor musunuz? Var mı bir fikrin?
Ne bileyim abi, ne yapıyorsun?
Hop mükemmel. Kasıl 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 çabuk.
Güzel, görüyorsunuz arkadaşlar, bunları kasılıyoruz. Bunlarla çok iyi işe yarayacak şeyler yapacağım, rahat olun. Bu arada arkadaşlar niye trike almadığımı sorabilirsiniz. Lan bu video niye böyle oldu ya? Ben normalde çok heyecanlı oluyordum, neyse. Şimdi arkadaşlar niye trike almadığımı sorabilirsiniz. Trike hem çok zor evcilleşiyor hem de e, bunun kadar güçlü değil. Bu bir koyuyor var ya, üf. Bir de arkadaşlar bunun bir özelliği var. Vurduğu dino uzaklaşıyor. Mesela Dilophosaurus'a vuruyoruz, uzaklaşıyor. Bize vuramıyor. Öyle bir şey var. Spin on iki gibi. Şimdi şu ağaçları kasalım artık, yeter ya. Ver bakalım birazcık saman. Ama Trike çok daha kasılıyor yani samanı. Bu arada bir tane de Moskops'um vardı benim. Ama onu göremedim. Sanırım kaçmış olabilir. Şöyle vurmaya devam. Güzel. Burada şunları da alalım. Bu arada. Ee, taş çıkaramıyoruz arkadaşlar bu dinoyla. Taş için Anıkleo lazım. Onu da bulurum. Enerjimiz kalmadı. Birazcık enerji depola bakalım. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz. Ben temledim. İkisi de bayan. Ana yemek yiyor. Yazık lan. Hadi devam hadi çabuk. Güzel. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdilik evimize gidelim. Bunları da şeyimizin içine koyalım. Neydi lan o? Hmm. Mortar and Pestle. Neydi lan o? Bak onun Türkçesini unuttum ha. İngiliz olduk arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Neyse gidelim. Ha, harç ve hamaneli. Aynen hatırladım. Onun içine koyacağız şimdi. Hadi oğlum lan. Ha, şöyle. Birazcık yavaş arkadaşlar. Hızlarına veriyordum zaten ama gene leveli gelirse hızına vereceğim. Bir de staminasına vereceğim. Gerçekten düşük. Ya bir vuruşta mesela bayağı bir gidiyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Görüyorsunuz. Yalnız benim bir tane Moskops'um vardı. Bak harbiden ben teamlemiştim ya. Burada mı lan? Canımız gitti lan. Şunu leveline verelim be. Görüyorsunuz arkadaşlar daha setimizi onu aramadık. Neyse. Şu Pelagonis yumurtası. Şunu yesem mi lan? Yemeyeceğim hatta, tamam. Gerçi çok iyi bir özelliği de yokmuş da neyse. Ver abi şuna. Güzel. Hop gidelim. Görüyorsunuz arkadaşlar artık meyve sıkıntımız yok. Base'imizi büyüteceğiz. Bir sonraki bölümde ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada hmm, mağaralara gideceğiz evet. Yani onu da söyleyeyim. Ama sizin özellikle yapmamı istediğiniz bir şey varsa bana yazın. Ben de sizin yapmak istediğiniz şeyi yapayım. Şimdi şuna bakalım. Güzel. Bunun içine meyvelerimizi aktarabiliriz. Şöyle atalım. At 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 çabuk hızlı. Güzel. Şu metali de atalım. Bu metali de çevireceğiz arkadaşlar. Güzel. Şunu bırakabiliriz. Şunu da bırakalım. Tamam. yetmiş beş tane deri. Deriyi nerede biriktiriyorum? Bu deriyi de şunun içine biriktiriyorum arkadaşlar sanırım. Oğlum yatağa girmeyeceğiz lan. Şunun içine girelim yeter. Bakalım. Evet derimiz burada. Görüyorsunuz. Bayağı da derimiz olmuş. yüz altmış tane deri olmuş. iki yüz tane falan yaparsak yeter. Şunlar pişmiş mi? Güzel, pişmeye yakın. Bizde et var mı? Yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları yaptık. Son kez bir de birazcık Bir şeyler ben kasacağım. Flint falan. Onun dışında her şeyimiz tamam. Bu arada bu bölüm aksiyonlu geçmedi. Evet yani farkındayım ama e, emin olun çok aksiyonlu bölüm olacak. onuncu bölüm arkadaşlar. E, özenle bekleyin. Edit de yapacağım onuncu bölümü özel. Mesela şey e, altıncı bölüm arkadaşlar ben özel edit yapmıştım. Gerçekten e, altıncı bölümü bir izleyin, tavsiye ederim. Yani bütün videoların bir yana, altıncı bölüm bir yana. onuncu bölüm altıncı bölümden çok çok daha iyi olacak. Yani edit konusunda falan. E, bilginiz olsun. Şimdi şunları koyalım. Neredeyiz lan? Ha, şunun içine koyacağız. At bakayım. Güzel. Güzel güzel tamam. Flint'imiz var. Flint'i de bunun içine atıyoruz. Tamam. Bu arada kaç dakika olmuş? O yirmi bir dakika olmuş. Yeterli arkadaşlar. Çok uzun tutmayalım. Bundan önceki bölüm otuz dakikaydı ama o bir istisna. Şimdi arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada videomuzu bitirelim. Yeter bu kadar. Ee, bir sonraki bölümde ne yapmamı istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Planlarımı hemen söyleyeyim. E, mağara yapacağız. Bir de Raptor evcilleştireceğiz. Bu kadar. Bir de Spino'yu evcilleştireceğim ama daha bulamadım. Yani bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle onuncu bölümü heyecanla bekleyin.